Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, yine sizlerle güzel bir kür hazırlayacağız. Yine kolay, yine etkili bir kür olacak. Bu yine yoğurt kürümüz sevgili arkadaşlarım. Biliyorsunuz yoğurt özellikle bağırsakları çalıştırmakta, mideyi hazımsızlıkta, şişkinlikten kurtaran çok güzel bir besin. Hem de sağlık açısından çok güzel bir besin. Bunu içerisine bir çay kaşığı kuru üzüm çekirdeği koyaraktan ve ayrıca bir çay kaşığı da zerdeçal ekleyerekten gün içerisinde 2 yemek kaşığı yoğurdumuzun içerisine bunları koyup güzelce karıştırıp yersek bağırsaklarımız çalışacak sevgili arkadaşlarım. Midemizdeki rahatsızlıklar, yani hazımsızlık, gaz, şişkinlik gidecek. Ayrıca yağ yakımında çok etkili. Onun dışında sevgili arkadaşlarım sağlık açısından da çok etkili. Kalp ve damar hastalıklarında özellikle tıkalı damarları açıldığı söyleniliyor üzüm çekirdeğinin. Yani faydaları saymakla bitmiyor sevgili arkadaşlarım. O yüzden gün içerisinde bunu 2 yemek kaşığı dediğim gibi yoğurdumuzun içerisine bir çay kaşığı, şöyle göstereyim size. Bu kuru üzüm çekirdeği arkadaşlar. Dilerseniz bunu dövüp de, yani havanda dövüp de yapabilirsiniz. Toz halinde ya da bu şekilde de kullanabilirsiniz. Bu şekilde bunu yoğurtla kullandığımız zaman bağırsaklarımızı çalıştırıyor arkadaşlar. Metabolizmamızı hızlandırıyor. Zaten zerdeçal da biliyorsunuz başlı başına sağlıklı bir besin, baharat. Evet, bu şekilde bir kaşık yoğurdumuzun içine ekleyelim sevgili arkadaşlarım. Etkisini görelim. Sizlerle zaten ara ara bu şekilde kabızlık ve bağırsaklarla ilgili özellikle kabızlık giderici kürler paylaşıyorum. Özellikle yoğurt kürleri. Çünkü yoğurt gerçekten kabızlığa çok iyi geliyor. İçerisine koyduğumuz besinler de buna daha da etki ediyor arkadaşlar. Denemenizi isterim. Etkisi var. Bizzat kendim biliyorum. O yüzden bu şekilde şikayet olan sevgili arkadaşlarım, sizler de deneyin, görün. Sağlıcakla kalın. Beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz çok mutlu olurum.